Temel leaders NASA'ya başvurmuşlar, biz de git.
NASA yetkilisi şaşırmış ama peki demiş, ama bir şartla. Yanınıza bir hayvan alacaksınız. Temel bir keçi seçmiş, Dursun ise bir tavuk. Gün gelmiş, ilk olarak Temel ve keçiyi göndermişler. Roket fırlamış, uzayda Temel'e merkezden mesaj gelmiş. Temel, oksijen kontrol, yapıldı merkez. Temel, yakıt seviyesi kontrol, tamamdır, merkez. Temel, iletişim sistemleri çalışıyor mu? Gayet iyi çalışıyor. Sonra birden, Temel, keçiye bak, keçi ne yapıyor? Temel bir bakmış, keçi camdan dışarı bakıyor, hiç sorun yok. Merkez, harika, görevin tamamlandı Temel. Şimdi dönüyorsunuz. Ertesi gün Dursun ile tavuk gitmiş. Merkezden mesaj geliyor. Dursun, oksijen kontrol. Cevap yok. Dursun, yakıt kontrol. Cevap yok. Sonunda merkez bağırmış. Dursun, tavuk ne yapıyor? Dursun bağırmış. Tavuk düğmelere basıyor, ben de onu izliyorum.